Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Sedefkoy'dayız. Denize sadece 100 metre mesafedeyiz. Tabii 230 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan güzel bir villa gezeceğiz. Sinan kardeşim drone görüntülerini de sizlere gösterecek videonun içerisinde. Tabii bizim bir odamız alt katta, salon mutfağımız orta katta, iki odamız da üst katta. İki banyo, iki WC'den oluşuyor. Geniş bahçeye sahip. Şimdi Sinan kardeşimle beraber evimizin detaylı incelemesini hep beraber yapalım. En uygun fiyatta. Bugün burada arsa fiyatına sizlere villa sunacağım değerli arkadaşlar. Hemen fiyatını da söyleyeyim. 5 milyon 750 bin lira. Çok az pazarlığımız mevcuttur. Giriş kapımız burada. Demir kapımız gelecek değerli arkadaşlar. Otopark alanımız da var aynı zamanda. Otoparkı buraya aracınızı park edebiliyorsunuz. Ön tarafta gördüğünüz üzere güzel bir veranda alanımız var. Genişçe bir bahçemiz var. Bahçemiz alt katta da var. Kottan alınmış değerli arkadaşlar. Çünkü 20-40 olduğu için kot alınmış. Yol seviyesinden biraz daha aşağıda olduğu için odanın bir tanesini aşağıya koymuş. Dolayısıyla salon mutfağımız şu anda düz girişte. İki odamız da üst katta. Tabii biz şimdi ne yapacağız? Önce alt katta ineceğiz. Alt kattaki odamızı detaylı bir şekilde göstereceğiz. Ondan sonra salon mutfağımızı ve üst katı tanıtacağız. Gördüğünüz gibi çelik kapımız mevcut. Hemen aşağıya iniyoruz. Lambamızı yaktıktan sonra gayet güzel bej mermerlerle basamaklar da yapılmış. Basamaklar oldukça geniş, oldukça ferah değerli dostlar. Tabii alt kattaki zemindeki odamız yaklaşık 20 metrekare değerli arkadaşlar. 20 metrekare. Sinan şöyle geniş bir açı alsın. Buradan da bahçe alanına çıkışımız var. Hepsinde panjur sistemlerimiz mevcut. Hemen açmak istiyorum değerli dostlar. Gördüğünüz üzere panjurlarımız açılıyor. Alt katta sıva işçiliği yapılmış değerli arkadaşlar. Sıva işçiliği de gayet güzel, rahat, tavan yüksekliği oldukça geniş. Işık aydınlatma için gördüğünüz üzere gayet güzel bir ışık aydınlatma alanımız var. Hemen alt kattaki odanın veranda alanına bakmak istiyoruz değerli arkadaşlar. Tabii siz isterseniz burayı da kapatabilirsiniz. Burayı da kış bahçesi yapabilirsiniz. Aynı zamanda alt katta da, çünkü kot alındığı için altta da bahçe payımız var. Burayı da bir odaya çevirebilirsiniz. Yani pergola ile katlanır camla burayı kış bahçesi yapabilirsiniz. Adeta altyapısını tamamen hazırlanmış. Kalorifer tesisatları bile hazır. Yani duvardan geçip burayı da kış bahçesi yapabilirsiniz. İlk odamız bu şekilde gördüğünüz üzere burada hem veranda alanına çıkışımız var, hem yan tarafta da gene bir teras alanımız var. Orayı da görmek isterseniz hep beraber görelim. Burada da bir balkon alanımız var gördüğünüz üzere. Yan taraftaki komşu uzatmış zaten bu tarafa, kış bahçesi tarzında bir şey yapmış. Tabii biz birinci odamızı tanıttıktan sonra şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta salon mutfağımızı tanıtacağız. Ondan sonra üstteki iki odamızı göstereceğiz.
Piyasaya göre fiyatı son derece uygun değerli arkadaşlar. Son derece uygun. Şimdi hemen üst kata çıktığımızda orta katta güzel bir salon ve mutfağımız var. Halen jiletinleri üstünde, sıfır yapıdan bahsediyorum. İskanlı ve kat mülkiyetli. Gördüğünüz üzere oldukça geniş, ferah bir mutfağa sahibiz. Mutfağımız şu şekilde, salonumuz oldukça rahat. Tabii klima tesisatları duvarların içerisinde, ışık aydınlatma için gördüğünüz üzere iki tane penceremiz var. Pencerelerin kumandalarını hemen indirmeye çalışıyorum. Ön tarafta veranda alanımız var. Bahçeye çıkış için zaten caddeye cepheyiz. Yukarıda harika bir deniz manzaramız var. İki banyo, iki WC demiştim. Hemen koridor kısmına çıkıyoruz. Koridor kısmına çıktığımızda çelik kapımızı kapatıyoruz. Burada güzel bir banyo alanımız var. 90'a 90 siyah temper camla duşakabinimiz yapılmış. Gayet güzel Hilton dolabı. Tuvalet alanımız da burada gördüğünüz üzere gayet kaliteli bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Sedefkoy'dayız. Denize sadece 100 metre mesafedeyiz. Gördüğünüz üzere gene bej mermerlerden basamaklarımız, alüminyum korkuluklarımız, sensörlü spot lambalarımız mevcut. Tam müstakil, tam bağımsız bir villadan bahsediyoruz. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Tabi çamaşır makinesi yeri buraya düşünülmüş koridor kısmında. Koridoru aydınlatmak için de gördüğünüz üzere güzel bir penceremiz var panjurlu sistemle. Kumandaya bastığımızda hemen açılıyor. Bu aynı zamanda koridoru da son derece güzel bir aydınlatması olacak. Tabi ikinci genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere Hilton dolabımız, tuvalet alanımız, aynı zamanda duşakabin böyle gömme bir yere düşünülmüş gördüğünüz gibi. Duşakabinimiz de hazır bir şekilde duruyor. Tabi şimdi hemen ikinci yatak odamıza bakıyoruz. İkinci yatak odamızda 15 metrekare genişliğinde yola cephe, ışık aydınlatması son derece güzel. Fransız balkonumuz var. Çift açılımlı penceremiz söz konusu. Bütün odalarda klima tesisatları duvarın içerisinde düşünülmüş. Altyapısı tamamen hazırlanmış, iskanlı ve kat mülkiyetli bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. En güzel odaya geçiyoruz. Videomuzu da orada bağlayacağız. 20 metrekare genişliğinde güzel bir yatak odamız söz konusu değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burada da bir tane Fransız balkonumuz var. Hemen Sinan benim bulunduğum yere gelirse deniz manzarası da net bir şekilde görebilirsiniz. Tabi drone görüntülerinde de seyredebilirsiniz. Denize son derece yakın. Ya bir yazlığım olsun, denize yakın olsun, yürüyerek denize gidip geleyim, tam da aradığınız bir yer değerli arkadaşlar. Burada iki tane de çift açımlı penceremiz var. Aynı zamanda balkona çıkış kapımız da söz konusu. Balkonu da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hemen şöyle Sinan kardeşim sizlere balkonda göstersin. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Sedefkoy'dayız. Yani Sedefkoy'u bilenler bilir.
230 metrekare arsa içerisinde bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan, 2 banyo, 2 WC'den oluşan, tam müstakil, tam bağımsız, full deniz manzaralı, kaliteli yapıdan yapılmış lüks bir villa gezdik hep beraber. Tabi resmi evrakları tamamlanmış, iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Gerçekten güzel bir villa. Videonun içerisinde de söylediğim gibi yani bir yazlık aldığınızda işte denize 5 kilometre, 10 kilometre uzaklıkta değil de sadece ve sadece 100 metre mesafede evde havlunuzu alıp plaja gidebiliyorsunuz. Tabi Sedefkoy plajı da bölgenin en güzel plajlarından bir tanesi. Yürüyerek denize gidip gelebileceğiniz bir alan. Kira getirisi yüksek, yani günlük kira verdiğinizde veya sezonluk kiraya verdiğinizde kira garantisi, yani getirisi garanti olan bir bölgeden bahsediyorum değerli arkadaşlar. 230 metrekare arsa içerisinde yapılmış, inşaatı bitmiş. Dediğim gibi kat mülkiyeti ve iskanı yapılmış güzel bir villa gezdik. Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 5 milyon 750 bin Türk lirası değerli dostlar. 5 milyon 750 bin Türk lirası, çok cüzi miktarda bir pazarlığımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.